Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, Stumble Guys oynuyoruz.
Yani
Yanımda Defne var.
evet ama şu an bizi göremiyorsunuz karakterimizi.
Evet arkadaşlar, e, sıfır hesap değil ikimizin ikimizinkine de. E, o yüzden size sıfır hesap gösteremeyeceğiz. E, şimdilik biz sizinle beraber oynayalım. Başlasın mı?
Başlasın ama ben nasıl oynayacağım?
Bak arkadaşlar, benim karakterim bu.
Benim karakterim kötü.
Evet. E, Defne'nin karakteri Stumble Guys'ta ilk girdiğimiz karakter.
Ana!
Ya çok zor.
Aa, bizden dört tane var.
Ben de senden senden ben.
Hoppala. Allah!
Yo yo.
Tokadı yedim.
E gitmiyor ha.
Ana!
Arkadaşlar karakter gitmiyor.
Ben
Aa, gittim, geçtim oraya.
kız, ben dün köpeği sevdim şey pamuğu mamuğunu.
Nasıl sevdin?
Öyle.
Tombalak.
Ben burada diyorum.
Ben ben ben
Uyu.
Mama, mama, mama diyorsun, otur diyorsun, o oturuyor, ver, el, ver ayağını veriyor.
buradayım bak. Pavu. Ana! Düştüm ben.
Arkadaşlar çok kötü.
Ana.
Çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Öksürüyor musun? Hiç öksürüyor.
Aa!
Uy, geçtim.
Benim
Arkadaşlar on altı kişiden hiç kimse hak kazanamadı.
Allah'ın kızıma şey, aramda.
Hayır düştüm.
Ben geçtim buraya. Hak kazanıyorum.
Hayır, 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 hayır. Hiç kimse hak kazanmadı.
Hayır. Suya düştüm. Bak ben buradayım.
Oho Defne, sen benden çok az arkadasın.
Ya yapma.
Ya ne yapayım Allah Allah.
Ya.
<coughs>
Ben düşüyorum.
elli kişi.
Seveyim seni alacak anneannem nasıl?
Ya bu yapma.
Ama özledim seni. O zaman ben gideyim.
Arka, ama videodayız.
Gideyim başka define al.
Aga ama ya.
Başka define alayım mı?
En kötü oyunum bu oldu.
He, başka define alayım.
Ya!
Ya yeniliyorum.
Alacağım başka define.
Bir tane daha kişi hak kazanıyor.
Oo! Al, tamam, hak kazandım Defne, hadi. Arkadaşlar hayır.
Aa!
Onlar yapayım.
Orası kolay mı?
Arkadaşlar ben bunu Defne için yapacağım. Aa! Arkadaşlar şu an izliyorsunuz Defne'yi. Abu! Şu an ben oynuyorum Defne'den. Abu! Hayır hayır. Oha. <laughs> Tekme tokat girdi lan. Gelme. Hayır. Hayır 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 hayır. Oh be.
Ya Defne eğlendi. Arkadaşlar Defne eğlendi diye e, oynamamazlık yapmayacağız tabii. Ben oynayacağım. Defne izlemek zorunda kalacak.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Yok.
Defne beni izle. Ya arkadaşlara göstereceğiz ya. Oo, evet daha ne? En zor arkadaşlar, gördünüz mü?
Şurası mı?
Evet, beni izliyor. Abi bu ne? Bu ne? Çekme tokat dövüyorlar.
Ben şu an başkasını izliyorum galiba.
Evet, başkası izliyor.
Şurası.
Uh. Defne beni izlemek için dokun. İsimlere dokun. Ama.
Neredesin sen? Ben daha geçemedim mi?
Baksana buradayım. Aa, tokme tokat. Lan vurmayın, vurma. Abicim vurma, vurma. Pu. Ha vurma. Abici.
Birisi direkt geçiyor bak.
Vur. Ha?
Bak birisi direkt geçiyor. Polis olan direkt geçiyor.
Karakteri polis değil mi?
Bak.
Ben, ha, bombayla patladı, gördüm o karakteri. Ananı. Düştüm, gördün mü beni?
Yok görmüyor musun?
Ta buradan mı? Ez.
Polis geçti.
Geçti mi?
Evet.
Hayır. Eğlendim arkadaşlar. Ya. Sekiz.
Ben şimdi kim, kimi izleyeceğiz? Senin için.
Alamaz. Alamaz. Alamaz.
Neye basacağım?
Ha? Arkadaşlar ana. Şimdi Defne, Defne sahibi oldu. Defne tankı sahibi oldu.
Sen mi beni izleyeceksin?
Hayır. Hayır, hayır. Gene ikimiz oynayacağız. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Ya bu olmasın ya. Abi çok zor.
Yok, kolay gibi gözüküyor.
Ama gözüküyor. <coughs> Ama kolay gibi gözüküyor Defne, kolay değil.
Aa! Aslında kolay gibi. Düştüm, kaydım.
Defne aynen çok kolaymış değil mi?
Zormuş. Şuraya çıksana.
Baksana gitmiyor.
Bunu hep zıplayacağım.
Arkadaşlar ilerlenmiyor.
Ama bunda hep şuraya zıplaman gerekiyor.
Aa! Arkadaşlar biz daha ilk yeri geçemiyoruz.
Dur Defne.
Sen geçme kızım. Geçtim.
Ya ben geçemedim.
Vallahi geçtim.
Ah! Yetti ama.
Ah, bombaları atıyorlar.
Ben daha ilk baştayım. Ya kesinlikle elendim arkadaşlar bu tur.
Allah! Ben oraya, ben oraya geçtim.
Aha. Hoppa.
Ben şuradayım.
Ya burada yenerim diye düşünüyorum.
Aa, ben düştüm. Ben oraya geçtim.
Ya ben de elendim.
Ben de.
Hayır olamaz. Dur. Sen basma dur. Sen basma.
Çok yakınlaştım. Söyle bir şey çıksın artık ya.
Hadi oynayalım.
Bu sefer direkt oynayacağım.
Aa, bu sefer düzgün oynamaya çalışacağız.
Hiç ölmemeye çalışacağız.
Evet. Becerebilirsek yani arkadaşlar. Bence beceremeyeceğiz de neyse.
Becerisiziz bu oyunda. Neden hep kaykayın?
Neresi? Yahu yeter ama ya. Ya yeter ama ya. En zorları da bize geliyor be.
Bunu herkes başarıyor da. Neden biz başaramıyoruz?
Bunu herkes yapar deniliyor. Ama biz yapamıyoruz. Oha nereye düştüm?
Aha geçiyorum. Galiba geçiyorum derken düştüm. Bak mektup gönderdim size. Allah. Şurada bir tane daha. Bir tane daha çok. Bir tane.
Oo geçtim.
Geçtim.
Ama hocam hap. Ya burayı nasıl yapacağız?
Hama ya. Hama ya. Geçtim.
Nasıl?
Bildiğin geçtim.
Dur beni bekle. Aa!
Ana. Ama şu kenarlara zıplıyorum geçiyorum.
Oğlum gidilmiyor ki.
Geç. Öldüm. Ben o ben onlardan geçtim. Bak yana zıpla hoppala. Gördün mü? Aha.
Geçtim. Arkadaşlar yeniyorum. Yeah! Ama Defne elendi. Defne Hayır, Defne elendi.
Ben kazanamıyorum.
Düş. Aa, küçük. Pil çok az aldı. Gel de şarja tak sen.
Bakayım.
Şarjın çok az bak on.
Anne.
Arkadaşlar ben devam edeceğim. Defne'nin şarjı çok az kaldığı için. O zaman Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve devam edelim. <laughs> Uçtum göklerde kartal gibi.
Arkadaşlar ben ayrıldım. Video durdurdun mu?
Hayır. Hayır.
Arkadaşlar ben ayrıldım.
Uh.
Maalesef.
Tekme tokat dövüyorlar.
Bu en.
Yok. Merhabalar. Merhaba Safiye teyze. Ama videodayız. Hop. Lan ne oluyor?
Defne sana geldim. Sen nereye gidiyorsun?
Beynim yandı. Arkadaşlar beynim yandı. Bu nereden geliyor? Nereden gidiyor? Huhi, yandım. He, Kegegen. Hegegenden. Hegegen. Elendim. Arkadaşlar elendim. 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 Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Ee, öbür videoda beraber oluruz. Ay. Hadi görüşürüz. Bir dahaki video için arkadaşlar aşağıya ve benim video çekmemi bekleyin. Hadi baş.